Ne sen?
<laughs> Ben öyle mi yapıyorum?
Öyle yapıyorsun tabii aşk ama sen daha güzel yapıyorsun yavrum.
Aa, olsun.
Konu şu, biz eşya bağımlısıyız. O yüzden evimizde, odamızda böyle abuk subuk bir sürü eşya var. Asla organize değil, her şey bir yerde ve yani felaket. Yani ben mesela,
Çok fena. Çok fena. Bu ne? Bu masanın hali ne Aygıt? <laughs>
şimdi normalde burası benim çalışma masam. Ya bu odada bir lanet var. Anlamıyoruz. Ne fazlalıksa evde bu odaya atıyoruz ve kapıyı kapatıyoruz. Görmemek için yani. Sırf odadaki dağınıklığı görmemek için. Neyse, bugün bunu çözeceğiz. Harika bir oda, çalışma odası yaratacağız buradan, tamam mı? Evet. Ne yapacağımızı bize anlat bakalım Batul Efendi'ye.
Şimdi öncelikle şuradan başlayalım. Bu valizler böyle hepsi bireysel olarak bu dolabın üstünde duruyorlar. Bir kere bunları iç içe sokabiliyorsak lütfen sokalım. Şu çocuğun kumu, maması. Yani bunları da başka bir yerlere koymamız lazım. Çünkü aldığımız dolaba da sığmayacak bunlar. Burada çantalar var. Bunlar kıyafet odasında başka bir yer bulmalı bunlara. Şu masadakileri belki tekrar vitrine koyarız. Vitrinde atılacak eminim yine bir sürü şey var. Allah'ım yine bitmiyor atılacaklar. Yani bir gün lazım olur diye tuttuklarımız niye hiç lazım olmuyor? Ben hiç anlamıyorum.
İşte eşya bağımlısı olduğumuz için. Aa, bu arada bizim gibi eşya bağımlısı olduğunu düşünenler varsa lütfen abone olsun hemen şimdi.
<laughs> Eşya bağımlıları hemen yorumlara mum diksin lütfen. Bekliyoruz. En önemlisi de zil. Efendim ziller çalsın. Video geldiğinde hemen tıkla izlemeye başla. Burayı hadi toparlamaya başlayalım Aykut'cum. Bir yerden başlamamız lazım.
Hadi. Başta valizleri indirebilecek misin? Senin boyun yetmez gibi.
Tabii ki ben indiremeyeceğim. Tabii ki ben indiremeyeceğim. Onlar senin görevin. Hadi bakayım görelim.
Çocuğun kumunu mamasını bir atalım. Şimdi gereksizleri diğer dolaba atacağız.
Aa evet, çamaşır odasındaki dolaba diyorsun.
Evet. Şimdi ben şunları Ha, valizleri mi indireyim?
Tamam ama sen valizleri indirecektin.
Tamam.
Evet sen valizleri indirecektin.
İndireyim valizleri.
Ay valizin köşesi ama bak son.
Aa.
Şimdi bu da mı atılacak?
Ya bak atılacak mı diye soramazsın ya. Kırık. Bak şurada mesela. Bak bu valiz kırık. Kırık.
O da mı atılacak?
Tabii ki.
Neresiydi ya?
Ya şurası kırık.
<gasps> Oo, o artık gerçekten ama yani. Tamam ona acımam ama bak diğerine acırım.
İçinde bir şey var mı? Bakalım. Şöyle videolar var ya. Böyle valiz sağlam mı diye test yaparlar. <laughs> Çok şey olmuş, özenmişimdir.
Hayır. Hayır sakın ayağını kırarsın. Ya ayağını kırmazsın da kesersin.
Gerçekten mi?
Sen deli misin Aykut?
Böyle valiz sağlam mı diye test ederler ya. Ay hiç sevmem öyle videoları ya.
Aşk çekemiyorum.
Çok komik. İzliyorum ama denk gelince. Enteresan geliyor. Çöp. O çöpe gitti. Bunun içine küçüklerden koyacağım. Dur bak şimdi.
Ha?
Ablam. Ablam bak şimdi ya ablam ya. Bunları böyle açıyorsun ablam. Bunun içi... Bunu böyle açıyorsun ablam. Bunun içine böyle koyuyorsun. Sonra bunu kapatıyorsun. Nasıl? Nasıl?
Aykut Söğük ev organizasyonları. Şimdi diğerini de halledelim.
Ay aslında çok güzel ek iş olur ha bundan. Yani bırakın evinizi biz düzenleyelim gibi.
Aha, ne oluyor?
Hani temizlik bağımlıları gibi biz de böyle eşya bağımlılarına gidip.
Vay, çok keyifli iş ha.
Evet. Ben atarım ama her şeyi düzenleyeceğim diye.
Düşünsene. Ben de atarım.
Kendi eşyam değil ya, atarım ya.
Vallahi atarım.
<laughs> Kendi eşyalarım değerli. Nedense elbet bir gün lazım olur. Ama başkalarının eşyaları eminim ki onlara lazım olmaz.
Tamam, bu valizleri bir götüreyim.
Mamaları da götürürsün, kumları da götürürsün. Ben seni burada bekliyorum.
Tamam. Sen bekle. Şuradaki fazlalıklar var bir sürü.
Evet.
Diğer dolapta yer açtık biraz. Onları boşaltalım. Şuradaki geçen yılbaşı oyununda kullandığımız şeyleri falan filan.
Evet. Çok güzel yılbaşı süslerimiz var bunda. Yine bir seneye de kullanırız diye tabii ki atmıyorum. Bunlarla oyunlar oynamıştık. Çok güzel. İzleyebilirsin. İzlersen görürsün neler oynadık. Çok da eğlenceli oldu. Bir dahaki yılbaşına sana da fikir olur. Evet efendim. Bunları o zaman taşıyalım. Şuraları bir taşıyalım. Şuraları da boşaltalım. Gereksiz zaten her şey o kadar gereksiz ki bu eski duvar.
Ya Allah aşkına şu nedir o?
Sus! Şş, attırmam peluşlarımı. Bunlar benim hediyelerim.
O ne? O ne elindeki o ne?
O saçmalık. Bu yani bu saçmalık.
Kimden? Birinden mi geldi? Hatıra mı?
Hayır. Bu benim. Hayır bir şey diyeceğim. Kasnak saçma mı? Ben kasnağımı attırmam.
Aşk hatıra mı?
İçindekini. Hayır içindekini atarız.
Bak hatıra değilse eğer lütfen.
<laughs> Hayır saçmalama ya. <laughs>
Vedalaş!
Hayır.
Vedalaş.
Hayır buna ben yeni bir şey alıp belki yatak odama asacağım. Aygıt'cığım beni yoruyorsun.
Betül'cüm, Betül'cüm.
Piştim burada.
Bak bazı şeylerden kurtulmak yemin ediyorum büyük bir güç. Yani büyük bir güç.
Keskinlik. Ay.
Şey veriyor insana böyle ulvi bir şey veriyor.
Tamam. Hı hı. Hı hı. Çok haklısın.
Güç. Aman neyse.
Evet çok haklısın.
Bir şeylerden kurtulabiliyor olmamız lazım. Bir şeylere bağımlı kalmamalıyız.
Kesinlikle. Kesinlikle.
O yüzden bunu alayım.
%100 katılıyorum. Bu öyle bir şey değil. Bu ne? İstifçi videosunda.
<laughs> Onu bana bırak.
Bu ne? Ne bu? Benim kasnağıma göster. Bu kasnağımdan daha çok yer kaplıyor.
<laughs>
O yüzden bak Defneciğimin bizi Tayland'dan dönüşte karşıladığı resim.
Ay. Benim yegenimin yaptığı şey.
Evet.
Bak burada Asuman da.
Asuman'ı bile çizmiş yavrum renkleriyle.
<laughs>
Biraz alanı boşaltalım. Dolap kurumuyla görüşürüz.
Kurumuyla. Betül'cüm o valizde falan ne var Allah aşkına?
<laughs> Bunlar komple plaj eşyalarımız. Bunları dedim ki bir dahaki yaza dedim böylece çıkarır kullanırız dolapta.
Bu şaka olmadı değil mi?
<laughs> Vallahi.
Şako mu?
Vallahi. Bunlarda da senin eşyaların var. Dolaba sen yerleştirmediğin için ben de getirdim buraya koydum.
Ne?
Evet.
Bulamayacaktım ve giyemeyecektim. Neyse.
Ya ben anlamıyorum ya. Benim karım kindar galiba. Şurada kırık bir tampon var. Bunu atamadım, kıyamadım. Belki ek parça gerekir diye. Betül'cüm bununla da vedalaşabiliriz. Bence bu zaten kırık.
Zaten evet, benim kasnağımla ilgilenene kadar bu pis şeyi buradan kaldırabilirdin Aykut'cum.
Aslında niye kaldıramadım biliyor musun? Bak bunun burada bir ışığı var. Belki bu ışık çalışır diye. Çalışır mı? <laughs> Ama kim bilir ne zaman bakacağım. Bu bir yıldır böyle duruyor. Şimdi bazı şeyler de odada kalacak tabii ki. Kahve öğütücümüzün kutusu. Bir de kutu saklama hastalığımız var. Yani anlamıyorum ya. Bozulur korkusuyla kutu saklıyoruz.
Bunlar ne?
Ha burada da araba için bir ıvır zıvır var. Ya bunlar...
Bu da araba ıvır zıvırı. Arkasındaki de araba ıvır zıvırı bak. Bu ne?
Bunu atıyorum. Al Asumancığım oyna.
Bayağı temizlendik ya. Şu an bayağı dobarlandık. Şurayı görmezsek. Asumancığım dolabı kuracak.
Evet hadi kalk da dolabı kuralım ya.
Hadi in. İn hadi.
Allah Allah.
<laughs> Ürkütücü bir kedi. Şimdi bu kutuyu sen aç. Sen dolabı kur. Ben seni çekeyim Aykut. Nasıl fikir?
Ya Betül'cüğüm.
Nasıl?
Bunu açma yeri niye yok? Neden
Güzel.
açma yeri yok?
O ağız yine. <laughs> Temiz çalışır.
Şuralardan.
Aykut çok temiz çalışır.
Şimdi ben bunu 5 dakikada yaparım. 4 tane raf, 3 tane böyle, 2 büyük, bu alt üst. Bunlar yanal, bunlar orta, bunlar dikine. Tamam, çözdüm. Tutuyorsun da hiç öyle tutuyorsun.
Ya bu da geçmiyor.
Heh, heh, işte bu ya.
Ha, aha. Bir elin nesi o, iki elin sesi var.
İki ali. <laughs> Bak çık Allah'ım. Yani şunu Erkan Usta görse der ki ablam ne yapıyorsun der ya. Ablam bu şako mu der ya.
Şako. Vallahi rahat oldu ama.
Her yiğidin bir çekiç sallayışı vardır.
Bak şimdi öncelikle bir iki döndürdükten sonra şöyle.
Betül Usta.
Aa!
<laughs> Bravo yavrum sana.
<laughs> Ya uzaklaşıyor.
E ne oldu şimdi?
Bunun yakınlaşması gerekmiyor muydu?
Yani.
<laughs>
<laughs> Yani.
Bu nasıl vurmak ya?
<laughs> Çok sağlam oldu. Bu tekniği herkes bilir.
Evet.
Ters usta tekniği.
Oldu bu. Tamam, ben de şu kutuları, şu kırmızı kutuları yapayım o zaman.
Asıl işimiz, yani buradaki asıl problem zaten bu dolap. Bunun içinde o kadar gereksiz şey var ki bunların buradan çıkması lazım.
Şurayı bir görelim. Bu dağınıklığı bir görelim. Buradan böyle başlıyorum efendim. Başlıyorum. Her şey meydanda. Çok saçma bir dolap şu an bu. Çok saçma bir dolap. Aşırı saçma bir dolap. Burada da alet edevatlar.
Aşırı saçma değil. Bir sürü alet, edevat, araç, gereç. Bir gün lazım olan şeyler bunlar. Bunların hepsi her zaman bir gün lazım olur.
Ay Kut.
Neyse, burada dursun bu.
Dursun. Ha aynen aynen buraya. Aynen aynen. Burada çok iyi şu an.
Ben bu klavye burada güzel duruyordu. Nereye koyacağım ben bunu? Buraya koyayım.
Ya Aygıt.
<laughs> Buraya koydum.
Gerçekten bir cinnet sebebi yani. Bunu gerçekten kitaplığın üstüne. Çünkü bu çok sevdiğim bir ürün. Kendi elimizle yaptığımız mis gibi handmade bir ürün.
O kırmızı kutulardan bir tane yapalım. O da kutu kutusu olsun. Nasıl?
Vallahi genius.
Bu arada bu bir zaferdir. Çünkü bu dolabı ben 15 yıldır böyle görmedim.
Gerçekten.
Bu dolap artık böyle bir şeye dönüşmüştü. Böyle tabuya falan dönüşmüştü.
Evet.
Yani dokunmak istemiyoruz. Ondan böyle görünce böyle kaçıyoruz falan. <laughs> Çünkü düzenlenmek istiyor.
Gerçekten.
O yüzden çoğu oldu şu anda. Aa, aşkım.
<laughs> Ya Aykut yapma şunu.
Ya bugün niye böyle oldum ben ya?
Allah aşkına şunu açar mısın?
Böyle çıkıyorum.
Ha.
Bu kadar basit, elime attığım gibi çıktı. Evet, son durum böyle.
Evet. Hadi şu vitrini bir çıkaralım önce. Sonra biraz küçük değişiklik yapalım odanın içinde. Bunu şu tarafa alalım. Masayı böyle çekelim. Bakalım ne nasıl duruyor, nasıl oluyor. Ay çok da toz. Her yer aşırı toz. Ay gıt.
Ben alerji hastasıyım. Alerjik astım hastasıyım.
<laughs>
Hiç bana göre işler değil bunlar Batu.
Şimdi birazcık ucunu böyle böyle kaldırmak gerekiyor gerçekten.
Dur.
O çünkü gidiyor. Şimdi bunu şu köşeye çekelim.
Hı.
Sonra bu masayı cam önüne alalım.
Evet.
Bu da şurada dursun.
Mantıklı. Betül'cüm masayı şöyle foşur foşur hallediyor.
Gerçekten buna da yani hortum tutup yıkamak lazımmış.
Çevir hava, çevir ablam, çevir.
Dön gel ablacığım, dön gel.
Dön gel.
Böyle bir cama bir koy bakayım. Merak ettim. Nasıl olacak?
Ama cam kapalı olacak.
Ya tamam sen bir koy.
Aa, güzel oldu ha.
Ya bir şey diyeceğim, evet ben burayı böyle istiyorum. Ben duvara bakan masa istemiyorum. Böyle camdan dışarı bakalım.
Şöyle burayı böyle açıyorum. Şu büyük ekranı buraya koyuyorum.
Bir şey diyeceğim. Hayır işte büyük ekranı buraya koyman lazım.
Zoru.
<laughs> Çünkü orada camı açamazsın.
Çok zoru.
<laughs>
Evet. Çalışma...
<laughs> Yani gerçekten ne zaman sakarlık başlayacak diye düşünüyordum.
Ama şimdi bak eğik zemine şey koymuşsun.
Ben koymadım işte onu. Onu da sen koydun.
Hayır, hayır.
Bak aşk, yemin ediyorum sen koydun yavrum.
Doğru. Vallahi ben koydum. Ya bu bir kere masada duramaz. Ya burada bak vesikalık var. Böyle bir tane küçük bir not kağıdı var.
Evet.
İçinde ne var bunun?
Ne yazıyor?
Mesela gereksiz.
Sus, sus, öyle hemen okuma. Dur bekle, önce içinden oku.
Ha, işte bak annene olan borçlarımızın Cumhuriyet şeyleri yazıyor.
Bak. Oha! <laughs> O kağıt değil mi o?
17.
Neyse onları söyle, belki destek gelir.
Bak. <laughs> Aa evet. Abone olun da borçları ödeyek.
<laughs>
Şimdi ben bilgisayarlarımızı da getireyim. Burayı böyle düzenleyeyim.
Çok mantıklı.
Tamam mı? Batol. Evet, odamızı yeniledik, tertemiz oldu, süper oldu, harika oldu. Artık çalışmaya hazır bir ortama dönüştü. Umarım kullanırız. Bilmiyorum. Bilgisayarları yine içeri taşıyıp televizyonla beraber çalışmak çok keyifli oluyor. O yüzden <laughs> belki onu yapmaya devam edebiliriz. Ama şimdilik bu oda düzenleme bölümünün sonuna geldik. Bitmiştir ve çok da güzel oldu bence. Enerjisi değişti. Biraz daha böyle eklenti yaparsak bence ışıklar mışıklar harika bir oda olur burası.
Harika olacak. Bitmiştir. Bu bir dekorasyon programı değildir. Bazı şeyleri beğenmemiş, sevmemiş olabilirsiniz. Ama biz çok eğlendik. Çünkü biz birlikte çalışırken zaten çok eğleniyoruz.
Evet, tebrikler yavrum.
Umarım sen de eğlenmişsindir.
Teşekkürler. O zaman bu bölümün sonuna geldik. Görüşürüz. Kanala abone olup yorum atmayı unutmayın. Beğeniler atın ve bildirimleri açın ki her hafta gelecek yeni videoları siz de görün. Ve arkadaşlarınızı bir de bu var deyip kanalın linkini postalamayı unutmayın.
Bunlar böyle mi duracak? Bu sergi salonu gibi oldu burası.
Ya oraya gerçekten kitap atmamız lazım.
Evet, oraya başka bir şey. O kitap olmalı yani.
Kitap koyalım.
Aa, ben buraya şeyimi getirebilirim.
Kitap.
Sen hiç sevmiyorsun ya onu. Ama tam buralık bir şey o.
Ne?
Sarmışım. Dur hemen getiriyorum.
Ay hiç ya arsız çiçek ya.
Dur. <laughs>
Dalları her yerde. Şuna bakar mısın? Ben resmen bir gün gerçekten böyle gece yatarken boynuma dolanıp beni boğacak gibi bir şey bu hayvan.
Ay yavaş.
<laughs> Bitki.
Çok güzel oldu.
Bütün enerjisi bozuldu odanın.
Oh, çok güzel oldu.
Odanın bütün aurası bozuldu ya.
Ay bu kadar bitki düşmanı bir insan olamaz ya. Bunu böyle böyle bütün odaya dolarsak.
<laughs> Allah aşkına yapma. Ben bu odaya bir daha girmem ki. Bitmiştir. Odayı kapatırım yani.